Eski başkanımız Yıldırım Demirören'in, sizler de biliyorsunuz, bir mali kongrede Beşiktaş camiasına helallik isteyerek alacağı rakamı bahşettiğini ifade etmiştir. Maalesef o günden bugüne bizler bir Beşiktaş başkanının ve önemli bir ailenin, Beşiktaş için önemli olan bir ailenin Beşiktaş'la helalleşme isteğine, helalleşme arzusuna istinaden bu kapıyı bugüne kadar açık bıraktık. Biz zaten kendilerine ne sizler ne bizler hiçbirimiz kendilerine bu parayı bağış edin demedik. Kendisi o gün kongrenin önünde ibra olabilmek adına belki de ben helallik istiyorum, bu parayı da bağış ediyorum dedi. Biz de gerekli evrakın bize tevdi edilmesi için uzun zamandan beri kendisiyle görüşüyoruz. Bugün, yarın, bugün, yarın şeklinde maalesef oyalanmış bulunuyoruz. Ben buradan şunu ifade etmek istiyorum. Bu benim de şahsi fikrimdir. Eğer Beşiktaş'a tan alacağını bağış edecekse bağış etsin. Bağış etmeyecekse de biz borcumuzu bilelim, hesabımızı bilelim. Biz bu borcu da öderiz. Biz bugüne kadar onların borçlarını ödedik. Başka bir şey ödemedik. Bunların üzerine bir yüz daha gelmiş, gelmemiş. Benim yönetim kurulum için, benim Beşiktaş camiam için bu paralar çok da önemli değildir. Tekrar söylüyorum, biz helallaşması arzusu isteği üzerine bu kapıyı bugüne kadar açık bıraktık. Ama oyalandığımızı görüyoruz. Buradan da çağrı yapıyorum. Ya bu evrakı gönder, ya bu evrakı gönder ya da çık ben bağış etmekten vazgeçtim de biz de borcumuzu bilelim, sana nasıl ödeyeceğimizin hesabını kitabını yapalım Sayın Başkan.